Merhaba değerli kullanıcılar. Stoklardan otomatik teslim edilen hatalı ürünle ilgili şu adımları izleyin. Bildirimlerim sayfasına gidin. Üründe sorun yaşadım butonuna tıklayın. Açılan siparişi rapor et penceresinde kırmızı okla gösterilen butona tıklayın. Çektiğiniz video kanıtını link adresinden yükleyin ve linki kırmızı tablo içindeki alana yapıştırın. Video kanıtı olmadan inceleme yapılamaz. Bu nedenle lütfen video kaydı almayı unutmayın. İşlem, video kanıt gönderilmezse otomatik olarak iptal edilecektir. Kanıtımın geçersiz olduğu takdirde ücretin satıcıya aktarılacağını anladım butonuna tik koyun ve siparişi rapor et butonuna tıklayın. İnceleme süreci 24-48 saat içinde tamamlanacak ve haklı olan tarafa ücreti gönderilecektir. İşlem sonrasında her iki tarafa bildirim gönderilecektir. Lütfen kanıt gönderdikten hemen sonra canlı destekle iletişime geçmeyin. 24 saat sonra işlem hala tamamlanmamışsa canlı destekle durumu sorgulayabilirsiniz.